Hayırlı günler arkadaşlar. İnşallah hayırlı olur her günümüz diye bekliyoruz. Ama yine ciğerimizi ateşe düşürdüler. Beş tane şehitimiz var. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun Allah'ım. Yaralıları da Allah bir an önce şifasını versin güzel Mevlam. Birliğimizi, beraberliğimizi kimse bozamaz Allah'ın izniyle. İnşallah diyelim. Gördüğünüz gibi her gün bir acı düşüyor yüreğimize. Allah göstermesin bundan sonra diyelim. Başka da elimizden duadan başka bir şey gelmiyor. Allah yar yardımcımız olsun. Oturayım şöyle biraz dedim. Akşamdan beri modum bayağı bir düştü. İster istemez düşüyor. Elinde değil. Empati kuruyorsun, aynı şeyi sen de yaşayabilirsin. Çok zor, çok acılar çekiyoruz. Allah'ım bugünleri nasıl görecektik bilmiyoruz ki. Hiç tahmin etmiyorduk hiçbir zaman hiçbir şeyi. Ne zamanı? Birlik zamanı. Birlik, dirlik. Hep birlikte. Allah'ın izniyle de öyle olmaya çalışacağız. Ne yapayım, evdeyim ben de. Esra çamaşırları yıkadı. Yastık mastık havayı güzel görünce hepsini atmış. İç yüzlerini dış yüzlerini yıkayıp günlük hayat devam ediyor bu hayatta. Yaşadığın sürece acılarıyla, tatlılarıyla. Allah sabırlar versin binlerce kere o ailelere. Allah'ım. Of. Çok zor ya, çok zor. Ateşler düştüğü yeri yakıyor. Tabii ki bizde de yansıyor. Empati kurduğun anda senin de ciğerlerin yanıyor. Allah yardımcısı olsun, hafifletsin acılarını güzel Mevlam. Bir an önce de yaralılarımız ayağa kalkar. Başka da söyleyecek bir şey bu konu üstünde bulamıyorum. Hepimiz aynı şeyi yakışıyoruz çünkü empati kurduğumuz zaman. Ve bizim dünya, bizim ülke, hepimizin birlik zamanı. Başka bir şey diyemiyorum. Ne yapacağım? Şimdi içeriye gireceğim. Haberleri seyrediyorum. Başka da bir şey yapamıyorum bugün. Bilmiyorum. Elim kolum fazla kalkmıyor. Dedim sizinle biraz paylaşayım. Hepimiz aynı durumdayız çünkü. Kolay bir şey değil. Hepimiz aynı acıyı yaşıyoruz. İçimizde hissediyoruz. Kolay bir şey değil. Türkiye'nin başı sağ olsun diyelim bu arada.
Devamında ne yaparsam yine devam ederim, çekerim. Şu anda bu kadarla beklemeye alayım. İlerleyen saatlerde tamamlarım. Allah'ın izniyle. Görüşürüz canlar. Evet canlar, yavaş yavaş dışarıya çıktım.
Kocaman bir gemi görüyorum.
Ha, gördüm annem, gemiyi de gördüm. Sare'yi aldım yanıma. Biraz dedim yürüyüş yapalım Paşabahçe'ye kadar. İndik yokuşu. Çok ses olmasın diye burada açtım videomu. Buradan da yavaş yavaş Paşabahçe'ye ineriz. Bugün de pazar var. Bir bakarım, bir dolaşırım şöyle bir.
Babaanne çilek alalım.
Tamam. Hadi gel. Gel anne.
Ben sizinle piknik yaparım.
Tamam. Yapabiliriz. Ay beynim dolu ya. Beynim dolu derler ya. Aynen. Beynimiz dolu. Şimdi abime rastladım durakta. O da eve gidiyordu. Bayağı da bir güneş var bugün. Allah'ım her yer çok güzel.
Babaanne yanı ben çiçek koparacağım.
Ne çiçeği koparacaksın anne? Tamam, kopar. Kopar.
Koparacağım.
Tamam, yürü şimdi, ben senin elini tutmayayım. Sen yürüyebilirsin anne. Şöyle ilerleyelim. Bilmiyorum, bir yazılar geliyor ama telefon cırt cırt ya mesaj geliyor. Bir şeyler geliyor işte. Dedik akşama ne yeriz, ne yaparız? Her günkü telaş bildiğiniz gibi. Yemesen olmuyor, yaşayamazsın. Yemek için yaşıyorsun gibi düşünelim. Yaşamak için mi yiyoruz? Onu da bilmiyorum.
Bunlar ikisini yüze alsın.
Öyle bir şekilde gidiyor işte hayat.
Şimdi abi.
Son güneşler herhalde. Bayağı da güzel hava ama ısıtıyor. İyi ki kalın şey giymemişim.
Babaanne buraya biz piknik yapmaya gelmiştik ben küçükken.
Hmm, evet doğru. Doğru söylüyorsun. Şu ağaca gel. Bu ağaca gelmiştik.
Evet şu.
Heh?
Şu ağaca gelmiş.
Ha, o ileridekine mi gelmiştik? Doğrudur.
Ama o zaman annem gelmemiş.
Gel gölgeden buradan geç yürüyelim. Yer çok güneş çarpıyor.
Oradan ben geçebilecek miyim emin değilim.
Heh, emin oldun, geçtin.
Geçtim. Burada yapmıştık pikniği.
Burada yapmıştık değil mi? Doğru. Doğru. Çocuk da geçsin, mutlu olsun.
Tam şu ağacın altında yapmıştık.
Tamam.
Doğru. Tam bu ağacın altında.
Şöyle.
Doğru söylüyorsun. Bu ağacın altında yapmıştık. Hatırladım şimdi.
Annemi beklemiştik.
Ne?
Annemi beklemiştik.
Ha, işteydi annen o zaman değil mi? Doğru.
Evet. O zaman ben daha bir yaşındaydım.
Doğru anne.
Değil mi?
İki yaşındaydın. Yok, üç yaşına girmiştin artık, aklın eriyordu.
İki. Evet.
Hmm, üç yaşındaydın.
İki yaşındaydım.
Ha.
Yani ikiden sonra üç girecek.
İkiden sonra üç geliyor zaten. Değil mi?
Evet.
Yürü bakalım. Yürü güzel güzel otların içinden.
İki yaşından, bir yaşından sonra kardeşim iki yaşına giriyor.
Hmm. Aynen.
Sonra iki yaşından sonra üç yaşından, üç yaşından sonra dört yaşına girecek.
Aynen aynen yavrum.
Sonra dört yaşından sonra beş, değil mi?
Hmm.
Öyle devam edecek.
Evet. Çınar ağacı değil ama güzel bir ağaç.
Evet.
Hani derler ya, eski çınar. İsteriz hep bunların altında oturmak, böyle eski ağaçları. Eski dallar isteriz hep. Şöyle şimdi yola çıkıyorum da bekleteyim. Oluyor.
Kırılmıyor.
Karda pazar kurulmuyormuş. Onun iddiasını yapıyor benim kız da.
Hmm.
Karda pazar kurulmaz mı? İnsanlar aç mı gezecek? Hı?
Evet, kırılmaz.
Kuruyorlar anneciğim. Yağmurda da kuruyorlar. O yüzden o çadırı kuruyorlar.
Hmm.
Biz pazara geldik. Marketimizi gördük.
Evet, evet. Hmm.
Pazarın içinde pek çekemiyorum. Elim dolu. Böyle dedim otururken biraz konuşalım ama
Babaanne suyunu açar mısın?
nasıl açayım tek elle annem? Koluma takacağım.
Ben tutarım. Ben bir durdularım.
Tut bakalım. Sağ, ay, ha. Durdurup e, şey yapıyor. Ne uyanık kız, değil mi? Arkamızda pazar gördüğünüz gibi. Pazarın ortasında oturduk vallahi.
Muza muz. <laughs> Muza muz.
Hı? Muza muz mu? O ne demek?
Evet. Muza muz demek.
Ne alacağız? Brokoli bulursak alacağız.
Bir de muza, bir de çilek alacağız, unutma.
Bakarız, bakarız.
Bir de meyve suyu sıkacağız.
Hmm, bakarız anneciğim.
Bu kadar. O kadar değil mi?
Duruma göre. Hiç de keyfim yok. Ne alayım, ne vereyim. İhtiyaç mecburen iniyorsun işte, almak zorundasın.
Kardeşime brokoli alacağız çünkü brokoli çorbasını seviyor.
Seviyor. Yanımız doluydu. Kalktı beyefendi. O yüzden kısıtlı konuşuyordum. Şey yapamadım ya. Pazar var ya, ana baba günü çok kalabalık.
<laughs>
Etraf aynı, her yer her yer.
Babaanne işte şu muza muz.
Yok muz değil annem.
Evet, muz.
İç çamaşırı kolileri anneciğim. Orası iç çamaşırcı, atletçi.
Bir de muza muz var üstünde.
Hı.
Sen karıştırmışsındır, karıştırmışsındır.
Ya omuz omuz.
Hı.
Hı. Muzamuz.
Vallahi ne yemeği yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum akşama hala.
Canım muzamuz çekti. Benim canım muzamuz çekti.
Ya sen elindeki açmanı ye.
Muzamuz.
Çok ayıp ama. Biliyorsun değil mi? Sen artık çocuk değilsin. Artık sen öğrencisin yani. Anladın? Öğrenciler ne yapar? Çok ciddi olurlar. Çok güzel şeyler anlatabilirler kendi haklarında. Anladın? Aferin benim kızıma. Benim kızım şimdi eve gidince dersini de yapacak. İki sayfa yazısı var.
Hı.
Akşama da dört sayfasını yapacak. Annesine öyle söz verdi, benimle gelebildi. Değil mi? Doğru böyle değil mi?
Evet. Boyama yapıyoruz.
Ne?
Boyama yapıyoruz okulda.
Hmm, evet, oyun yapıyorsunuz.
Oyun hamuru oynuyoruz.
Yani.
Bedene çıkıyoruz.
Beden de mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ha, çok güzel.
Hatta bedende top oynuyoruz.
Ha, çok güzel.
Erkekler aşağıda oynuyor, kızlar yukarıda.
Çünkü daha mı onlar sert oynuyor topu?
Hayır.
Hmm.
Böyle hep sert oynuyorlardı.
Tekmeyle.
Şimdi böyle ağ yaptılar. Sonra da e, yumuşak top kullandılar.
Anladım, anladım yavrum. Anladım bebeğim.
Öyle oldu ama sert toplu oynuyorlar hala.
Hmm. Olsun ya. Ne yapalım?
Ama bize geliyor hep.
Öğretmenin dikkat eder ona, size geliyorsa.
Hani bir keresinde anaokulunda bana gelmişti ya.
Onları hmm, evet. Unutmaz. İlkler hiç unutulmaz. Gelecek kaza. Top da gelecek, düşeceksin de. <coughs> Yaralanacaksın da anne. Dikkat edeceğim.
Babaanne, babaanne bir şey diyeceğim.
Allah'ım şifa versin, Allah'ım şifa versin.
Ama anaokulun, ama anaokulun camından çekmek yasak.
O zaman yasaktı.
Çünkü bize
Ay bekleteyim, ambulans sesi fazla girmesin.
misin?
Ne?
Evet.
Şimdi gösteriyorum. Çekim yapayım biraz. Çok ağır torbam ama az bir şey. Yine de fiyatları falan bir çekeyim değil mi? Bayağı da kalabalık burası.
Evet.
Pazarda kalabalık.
Bunu çilek alacağız.
Tamam, çileğe taktı. Şimdi yarım kilo alırız, bakarız fiyatına göre. Ama sen önüne bak, ben senin elini tutmuyorum.
Tamam.
Heh, yanımdan da beni kaybetme. İstersen hırkamın kolunu tut. Heh, hırkamın kolunu tut. Hı. Gel. Tamam, hırkamı tut. Şöyle.
Rakamı kolunu tut. Şöyle pazarın içine doğru giriyoruz. Tabii ben önce marketi gördüm, fazla bir şey almayacağım diye ama orada da hata mı yaptım? Elim torbam dolu. <laughs>
Vallahi öyle bir lüks ki.
Lüks gidiyorum değil mi? Adam bak laf etti. Ben çok yavaş gidiyorum. Ne dedi, öyle bir lüks ki dedi. Haklı. Ben az bir şey çekeyim.
Kırmızı olur.
Daha da şey yapmayayım. Torbamı taşıyamıyorum. Esra olsa pazı yirmi beş lira, ıspanak elli lira. Bir kilo ıspanak alırım. Sare'ye şey yapacağım çünkü. Kek yapacağım ıspanaklı.
Ben de sana yardım edeceğim.
Evet. Patlıcan burada kırk. Ben biraz ileride ucuza gideceğim. Fiyatları göstereyim. Bugün çünkü insanların lafını sözünü duyamam.
Gerçek domates bu abici.
Kaç paraymış şu patlıcan?
yüz liralık olsun mu?
yirmi beş lira. Güzel. Brokoli nerede olabilir?
Hanımefendi, beni unutma.
Yok yok, unutmam. Unutur muyum? Limon da alacağım zaten dönüşte.
Barbunyalar güzel.
Evet.
Tanıtımı yap abla.
Biliyorlar artık, seni ezberlediler.
Söyle Paşabahçe pazarında.
Paşabahçe pazarında olduğunu. He.
Gerçek Çanakkale domatesi.
Evet. Seni duyuyorlar.
Beni de göster onlara.
He.
Hello.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pardon.
Bakayım şurada yeşilliklere. Ne güzel, herkes ekmeğinin peşinde. Allah bol versin herkese, ne diyelim. Bak yüz elli lira buradaki çilek. Bu ne kadar? O iki yüz elli, bu yüz elli. Aa, buraya bakalım brokoli var mı? Var brokoli. Bir tane alalım.
Ne bekleyen?
Vallahi bir brokoliye kaç para verdim biliyor musun? seksen beş. İster inanın ister inanmayın. Sadece Yusuf için yapıyorum. Gerçekten bazı şeylerimiz tabii, bazı sebzelerimiz iyi gidiyor da bazıları yüksek. E, brokoli de çocuklar için, hani kendimiz olsak belki hiç almayız, yemeyiz.
Bir dakika, ben sana söyleyeceğim.
Babaanne kurma alalım.
Hurma. Tamam alırız. Tamam alırız.
Dönüşlü alalım.
Heh, biraz ilerleyelim. Sen o zaman çilekten vazgeç, hurmayı al.
Ya da çilek, çilek.
İkisinin arasında bir karar ver bakayım.
Çilek.
Olur mu?
Çilek. Bence çilek, ben seçim çilek.
Ay yine bir palamut mu alsam, en kolay yemek.
Kral.
yüz elli lira palamut güzel de.
Kralım çilek.
Olabilir ya, olabilir. Niye olmasın? Bak yüz elli lira. Bir tane palamut. Yanına da bir domates. Tamam.
Yemek yiyelim alalım. Aşağıda buluruz.
Bir tane de kuru soğan alsam biraz. Al sana yemek.
Şeye koyuyoruz.
Ne alacağım ben ya? Kafamda bir şey var. Kafamda bir şey var. Ha, eczaneye uğrayacağım bu sırada. Sare bırakma, tamam mı hırkamı?
Bırakmıyorum.
Tamam yavrum. Elim ağır çünkü.
Sımsıkı tutuyorum.
Aferin benim güzel kızıma. Eczaneye uğrayayım. Bir domates alayım. Ha, başka ne? Unuttuğum bir şey var mı? Hı? Unuttuğum bir şey var mı? Sare.
Çilek unutma.
Çileği unutmayın. Bulabilirsek çileği. Ne kadar pahalı, iki yüz elli diyor. yüz elli çöpe at yüz elli lirayı. Yarım kilo alsan yetmiş beş ama yani yenmez. Şu zeytinler de kurmak için kırması da var. Kurmuşlar da. Burada da yüz yirmi beş. yüz elli ama büyüğü yüz elli. Büyüğü yüz elli. Evet. İstavrit iki yüz.
Şöyle bir dön.
Oh, oh, oh. Allah'ım Allah. Allah'ım, Allah'ım affet bizi, günahlarımızı bağışla Allah.
Elimden gelse bıçakla yol kesecek. <laughs> Hadi bakalım. Bak yenge de tek çalıyor, görüyor musun? Az kaldı. Hadi bakalım.
<laughs>
Bu delli.
Şu eczaneye uğrayalım. Ondan sonra döneriz annem. Çilek şurada varsa vardır zaten. Anladın? Eczanede bir ihtiyaç var almam gereken. Bir krem var bebeğe. Ay. Şu arada da bir simitçi olacak. Onu da alayım. Ev simiti. Ay ev simiti diyorum ya. Gel. Gel anne. Dur. Dur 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 dur. Ay canlar. Bayağı bir yoruldum vallahi. Üç tane torba ağır bunlar da. Geldik bahçeye. Sare hemen önden önden indi. Taşıyacak gibi değilim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlar. Allah bir daha bu acıları yaşatmasın kimseye. Görüşmek üzere.